İyyâkum veşşuhha fe innehu ehleke men kâne kablekum. Eşşuhhu emerahum bil buhli febehilu ve emerahum bil kati'ati fekata'u ve emerahum bil fucuri fefeceru. Şuh yani bencillik, onun aşırısı artık onun cimriliği doğurmuş hali, hırsı doğurmuş hali, tüm hastalıkları beraberinde toplamışsa en kötü halidir zaten. Ama kaynağı o bencilliktir. Yani bencilliğin tersi nedir? Başkasını kendisine tercih etmektir. Mümin kardeşini kendisine tercih etmektir. Ya da daha herkesin yapabileceği bir şeyi söyleyelim. Yine Peygamber Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam hadisinde geçtiği gibi müminin kendisi için istediğini kendi mümin kardeşi için de istemesidir. Öyleyse bizim hoşlandığımız şeyi bileceğiz ki kardeşimiz de hoşlanıyor. Hoşlanmadığımız bir şeye bileceğiz ki o da hoşlanmıyor. Kendimizi bazen onun yerine koyacağız. Öyle bir durumda o bencillik halinden insan kurtulur. Yani ben aç kalmayı istemem. O zaman bilecek ki benim mümin kardeşim de aç kalmamalı. Ben kendim için aç kalmamayı istiyorsam onun da aç kalmamasını istemem lazım. Onun aç kalmasına göz yumamam, ona lakayt davranamam demeli. Kendisine bu telkinleri yapacak. Ve böylece kendi kalbini bu şekilde yumuşatacak, terbiye edecek. Bu bencillik hastalığı buyuruyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Bundan sakının buyuruyor. Sakın ha, bu hastalıktan sakının. Sizden öncekileri helak etti bu hastalık. Sizden önceki ümmetleri helak etti. Onlara cimriliği emretti, cimri oldular. O bencillik hastalığı cimriliği doğurdu yani. Onlara cimri olmayı emretti, cimri oldular. Sıla-i rahmi kesmeyi emretti, sıla-i rahmi kestiler, akrabayla ilişkilerini kestiler. Fısk-ı fucuru emretti, onlar da diyor bu günahlara girdiler ve bu şekilde helak oldular. Bunlar çok kötü bir kadın var.
Yaşantısı acayip bir şekilde pis, kötü, çirkin. Ama bir gün bir köpeğin susuzluktan dili damağı kuruduğunu, dilini dışarıya sarkıttığını görüyor. Hemen bir o kuyunun başında duruyormuş. Kuyunun başında kendisi ayakkabısıyla suyu çıkarıyor ve o köpeğe su veriyor. Bu kişiyi diyor Allah Azze ve Celle bu fiilinden dolayı affediyor. Bakın ne yaptı bu? Bir başka mahlukattan birisine iyilik yaptı. O kadar günahkardı. Bir başka kadından yine bahsediliyor. Çok abiddir, ibadet ehli. Kediyi eve hapsediyor. Ne bırakıyor kedi çıksın gitsin, kendisine baksın, yemeğini yesin, aç kalmasın diye. Ne de kendisi ona yemek veriyor. Ve o kedi orada ölüyor. Ölene kadar o şekilde onu hapsediyor. Bu kişi de cehennemlik oluyor. Çok iyi bir kadındı, abid bir kadındı, abide bir kadın idi. Ama bir mahlukata bu zulmünden dolayı, o vicdansızlığından dolayı, o bencilliğinden dolayı onu bak ne hale soktu o huyu, o ahlakı. İşte insan Allah Azze ve Celle bizden birbirimize karşı güzel davranmamızı, birbirimize karşı şefkatli olmamızı, birbirimize iyilik yapmamızı istiyor. Birbirimize iyilik yaptığımız zaman bu Allahu Zülcelal'in hoşuna gider. Siz aranızda huzurlu olun bu dünyada, ben sizi cennette de huzurlu kılarım buyuruyor. Bu dünyada birbiriyle iyi geçinerek huzurlu olan öbür dünyada da huzurlu olacaktır. Allahu Zülcelal bizden bunu istiyor. Nasıl ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, öyle oruç tutanlar vardır ki onlara açlıktan başka bir şey kâr kalmamış. Öyle gece namazına kalkanlar vardır ki onlara uykusuzluktan başka bir şey yoktur diyor. Bunu Peygamber Efendimiz buyuruyor. Sahabeler sordukları zaman diyor ki oruç tutuyor ama gündüzleyin ona sövüyor, onun hakkına giriyor, öbürüne zulmediyor, öbürüne hakaret ediyor. Allahu Zülcelal kimsenin aç kalmasına muhtaç değildir buyuruyor.
O kişi aç kalması zaten aslında sabrını talim etmesi içindir. Daha çok sabra kendisini alıştırması içindir. Aynı zamanda başka sebepleri de başka hikmetleri de olabilir. Ama asıl insanın birbirleriyle olan muamelelerde bir alışkanlık kendisinde oluşturması içindir. Ki o da güzel huyların elde edilmesidir.